Bir kul görsem, hizmet kılıp kulu oldum. Toprak gibi yol üstünde yolu oldum. Aşıkların yanıp sönen külü oldum. Hemdem olup yer altına girdim işte. Türk kültürü ve İslam'ın öğretileriyle edebiyat ve şiir dünyamızın inşasında ilk tuğlayı koyanların başında Hoca Ahmet Yesevi gelmektedir. İnsanlara karşı alçak gönüllü olmayı emreden ayetlerin hükmünü rehber edinmeleri bakımından tasavvuf ehli mütevaziliğe ayrı bir önem vermiştir. Bu bakımdan Ahmet Yesevi en güzel örneklerden birisidir. onuncu yüzyılın başlarından itibaren Müslümanlaşmaya başlayan Türkistan ve Horasan çevresindeki insanların İslam'ı kabul etmesinde büyük payı olan Hoca Ahmet Yesevi, bin doksan üç yılında Sayram'da doğmuştur. Medrese eğitimi görmüş, din ilimleri yanında tasavvufu da etraflıca öğrenmiştir. Yesevi daha sonra Buhara'ya gitmiş ve dönemin ünlü bilgin ve mutasavvıflarından Şeyh Yusuf Hemedani'ye bağlanmıştır. On birimde rahmet denizi dolup taştı. Allah dedim, şeytan benden uzaklaştı. Geçici heves, ben sen fikri durmayıp göçtü. On ikide bu sırları gördüm işte. Otuz yedi yaşa girdim, uyanmadım. İnsaf kılıp Allah'a, doğru yola koyulmadım. Seher vakti ağlayarak inlemedim. Tevbe ettim, Rabbim kabul eyledi dostlar. Sabah erken pazartesi günü yere girdim. Mustafa'ya matem tutup girdim ben işte. altmış üçte sünnet dedi, işitip bildim. Mustafa'ya matem tutup girdim ben işte. Müslüman Türklüğün temelinde büyük bir role sahip olan Ahmet Yesevi'nin önemine ilk işaret eden Yahya Kemal olmuştur. Bizim milliyetimizi asıl onda bulacaksınız diyerek Türkistan Şeyh'inin değerine işaret etmiştir. Anadolu'ya gelen Horasan erenlerinin tamamı onun tesiri altında kalmıştır. Türk dünyasını ilmik ilmik bir nakış gibi işlemiştir düşüncesi ve anlayışı. Hoca Ahmet, gelenek ve göreneklerimizin temel yapı taşlarından birisi olmuştur.
Tarih bakımından mümkün olmamasına rağmen Yesevi menkıbesine göre Ahmet Yesevi'nin yetişmesinde rol oynayan kişi olan Aslan Baba, Hazreti Peygamber'in ashabından biridir. Peygamberden aldığı emirle Ahmet Yesevi'yi yetiştirmek için Türkistan'a gidip yerleşmiştir. Hazreti Peygamber'in emanet ettiği hurmayı da Ahmet Yesevi'ye ulaştırmıştır. Ahmet Yesevi bunu Divan-ı Hikmet'inde anlatır. Divan-ı Hikmet'in Türk edebiyatındaki önemi, Kutadgu Bilig'den sonraki bilinen en eski yazılı örneklerden biri ve Türk tasavvuf edebiyatının ilk eseri oluşudur. altmış üç yaşına geldiği zaman Hazreti Peygamber'e olan sevgisinden ötürü tekkesinin avlusuna yaptırdığı çilehaneye girmiş ve ömrünü burada tamamlamıştır. Yesevi, derin bir tefekkürün, düşüncenin, yalnızlığın, uzletin, edebin sesi olmuştur. Ne hoş tatlı hu yağdı, seher vakti olanda. Baldan tatlı hu adı, seher vakti olanda. Her gün yanar bu canım, kullukta yok dermanım. Sen bağışla günahım, seher vakti olanda. Seher vakti kalkanlar, canın feda kılanlar, aşk oduna yananlar, seher vakti olanda. İman mumunu yandırsan, ruh kuşunu uyandırsan, Allah'ına sığınsan, seher vakti olanda.